Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Ya benim aracın görmüş olduğunuz gibi arkadaki su fiskiye hortumu patladı.
Şunu yapmıştık da bu.
Şu parçayı daha önce yapmıştım ama bu parçada
Şunları birleştiriyorduk. Şuradan şunu birleştiriyorduk.
ha, arayı birleştiriyorduk.
Devamlı çıkıyor. Yani eritip de koyuyorduk ama sert olduğu için.
Sertleşmiş. Evet.
Ahmet'e dedim bir serum lastiği al dedim.
Ben de serum lastiği aldım.
Şimdi bunu da aldık ama bu biraz değişik bir serum. Yani hastanelerdeki serum. Hani bizim sapanla kullandığım serumdan değil.
İşte değil işte ondan değil. Ben de öyle düşünmüştüm de değil yani sonradan fark ettim aslında.
Ondan olsaydı bir sıkıntı olur mu?
Bunu da
Bunu buraya geçirmemiz çok zor. İçine de girmiyor, dışına da girmiyor.
nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Ne videoya da başladık ama şimdi. <laughs>
Dur doğaçlama açacağız, bir şeyler yapacağız.
Bakalım ağzını bir erit bakalım olacak mı?
Bakayım abi şöyle. Yok, çok yumuşadı. Girmiyor.
Girmiyor değil mi?
İçine de girmiyor, dışına da girmiyor.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya arka fiskiye camı e, yıkamıyor, stopun içine suyu basıyor.
E bu burada bir şey var.
O ne kardeş?
Bu eski serum gibi hani bak.
Aa, hakikaten ha, onu bir söksene bir.
Yumuşak. Ha, o da çıktı.
Aha.
İğne tarafı da çıkıyor.
Arkadaş
Şurayı kullanabiliriz bence bak.
deneyelim mi?
Bakalım, hemen bakalım.
Bakalım bir.
Bakalım girerse.
Ulan girerse var ya on numara olacak ha.
Aha. <laughs> Vallahi çok rahat da girdi. Sıkı da tutuyor bak bak. Oh.
Ya şimdi bunu oraya taktıktan sonra daha kolay kolay da atmaz herhalde. Bayağı şey oldu.
Buraya girecek mi bakalım.
Alt tarafa girecek mi? Bak bakalım bir. Ulan var ya. Aldık serum lastiğini. Video çekecek. Dedik ki ulan olmuyor falan filan. Aa bu iyi çıktı ha. Bakalım olursa var ya.
Ya vallahi bu, bu oldu gibi. Bakayım.
Biraz zor oluyor ama değil mi ya?
Ya çok yumuşak olduğu için.
Ya yumuşak olması daha iyi, kırılmasın ya. Arkadaşlar arabanın orijinal parçası sertleşmiş, kırılmış.
Yok yok, bu çok güzel olur.
Arka camı yıkacağı yere fiskeyi açtık mı veriyor stopun içine. Arka stopun içine balık yüzdür ondan sonra. Şöyle bakalım, odaklayalım buraya da. Zor giriyor değil mi?
Ya şurası çok şey olduğu için.
Alt tarafı girer, girer ama herhalde ağzı uygun galiba.
Dur ilk önce ilk önce şurayı sokayım o zaman.
Bence öyle yapalım. Alt tarafı bir deneyelim. Ya şu an acaba o öbür tarafı mı taksak oraya? Orası biraz genişlettik ya.
Şöyle deneyeyim.
Belki olur.
Ama bu elastik olduğu için genişlese de burası biraz daha geniş.
Heh? Değil mi?
Dur şimdi şurayı iyice sokmam lazım.
Ya. Oh. Dibine kadar geldi.
Vallahi büyük dertten kurtulacaksın Ahmet şimdi yani.
İnşallah.
Burayı üç sefer yaptık gene aynı olmuştu.
Ya ama bu lastik esnek olduğu için bagaj açıp kapandığı zaman da kırılmayacak da.
Bak bu da buraya girerse kırılmaz. Bak bu daha rahat girdi buraya.
Değil mi? Peki ama suyu fışkırtırken sıkıntı yapar mı?
Bakacağız. Deneyeceğiz. Şunu biraz daha sokayım.
Oh. Gidebildiği yere kadar gitsin kardeş. Ya arkadaş stopun içini mahvediyor. Ben stopu söküp söküp temizlemek zorunda kalıyorum ya. Her seferinde. Eğer şimdi bu burayı kurtarırsa var ya. Şeye takalım geri.
Vallahi. Bak bakayım.
on numara oldu gibi. Şimdi şeyi kapatalım bir. Kapağı. Şuradan bir şey verelim.
Çalıştı.
Oh be, sonunda be. Ya arkadaş hakikaten mesela bir liralık serum lastiğiyle bu işi çözdük ya. Mükemmel oldu ya. bir liralık serum lastiğiyle çözdük biz bu işi. Şöyle gö- gösterelim tekrardan. Öteki şey kol. Öteki kolu aşağı. Ha. Oh mis gibi. Hakikaten ha kurtardık. Arkadaşlar eğer arabada şey kırılırsa, bu dediğim yerden kırılır, kırılırsa bir liralık serum lastiği alıp arabayı bu şekilde tamir edebilirsiniz. Gerçekten işe yaradı. Ben memnun kaldım açıkçası. Evren arkadaşımın ellerine sağlık.
Bir şey yapmadık ya.
Geldi yaptı. Olsun ya geldi ama o serum lastiği denedik oldu.
Denedik oldu.
Bu bayağı uzun süre gider. Kolay kolay sertleşmez de ha.
Gider gider. Kırılmaz bu. Yumuşak malzeme.
Yumuşak lastik. Vallahi arkadaşlar benim hoşuma gitti. İnşallah uzun süre olur. Ee, sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.